Evet arkadaşlar, böyle bir yerdeyim. Bir karavan görüyorum siyah. Şurada oturup biraz konuşacağım. Evet arkadaşlar, dediğim yere oturdum. Yani pek iç açıcı gözükmüyor tabii de şu karşım şimdi deniz. Yani size gösterdiğim taraf arka tarafıma düşüyor. Burada boş bir arazi var. Aslında burası Karşıyaka'nın en işlek yerlerinden birisi. Ancak işte burası boş kaldığı için biraz yıkık dökük virane duruyor. Zaten oraya karavan park etmiş, işte arabalar park etmiş, inşaat falan. Ay inşaat yok da herhalde bir şeyler yaparlar buraya da. Yani burası şey, yalı tarafından da bir yer. Yani şöyle söyleyeyim. Benim solumda Karşıyaka şey var. Ya ne zaman söyleyebileceğim bilmiyorum da şey var işte, gemi liman var. Bu tarafta da Bostanlı'ya düşüyor. Daha doğrusu Yunuslar diyeyim. Bostan biraz uzak düşer. Yunuslarla Karşıyaka İskele'nin arasında bir yerdeyim. Karşım deniz. Bu şekilde. Evet, tanımladıktan sonra lokasyonumu GPS gibi, sanki GPS'im ya. Aa. Neyse işte bugün maskeli konuşacağım. Hiç yani şey yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu. Bugün ben böyle giyinip çıktım. Havadan haberim yok. Ve çıktığımda hava böyle şeydi, soğuktu, güneş yoktu ve yağmurluydu. Yağmur da çiseliyordu daha apartmandan çıkar çıkmaz. Ve bu durumda tabii ki dedim ben ne yaptım? Yani kısa kollu giydim, hatta bu belden de belde kısa bunun ve de gördüğünüz gibi bayağı da açıklık var yani bende şu anda. Yani yazlık gibi giyindim diyebilirim. Ben öyle sandım havayı. Ondan sonra bir çıktım ki hava yağmurlu ve güneşsiz, bulutlu. Ve dedim şimdi şemsiyem de yok. Yağmurda yağarsa ne yapacağım? Öyle bir durumda geri mi dönsem, devam etsem diye düşünürken yürümeye devam ettim ve yürüdükçe de yürüyesim geldi ve dönüşte yapmadım ve yürüdüm yani. Evden şu anda 2 kilometre veya daha fazla uzaktayım. Ve yürüdükçe de ısındım. Isındıkça da yürümemi arttırdım. Yani pişman olmadım. İyi ki yürümeye devam etmişim dedim. Çünkü giyseydim ve tekrar çıksaydım yanacaktım. Eve girip çıksaydım yani. Eğer ki evde kalsaydım bu sefer de niye döndüğüme üzülecektim. Çünkü yürümeyi çok seviyorum. Her gün dışarı çıkmak istiyorum açıkçası. Hatta bugün koşu yapmayı da düşünmüştüm. Ama emin olamadım. Onun için yürümeye karar verdim. Aslında ben Mavi Bahçe'ye doğru yürüyecektim. Toplamda 11 veya 12 kilometre. Ama vazgeçtim çünkü niye? 7'de yasaklar var diye. O nedenle tırstım açıkçası, hani ne olur ne olmaz. Ondan sonra işte böyle yaptım. Şimdi şeye doğru mesela Yunuslar'dan Karşıyaka İskele rotasında ilerliyorum. Yani şöyle bir aslında çember çizer gibi de yani iki şey arasında değil. Bir yerden çıkıyorum, Yunuslara ulaşıyorum, sonra oradan dönüyorum, yürüyorum Karşıyaka İskele, ondan sonra dönüyorum çarşıdan marştan geçip tekrar işte başlangıç noktama dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde.
Şimdi böyle şu 7 mi 9 mu olayı da kafamı karıştırıyor açıkçası. Çünkü geç vakitlerde çıkmak daha işime geliyor. Pek erken uyanan bir tip değilim. Erken dışarı çıkası gelen bir tip de değilim. O bakımdan 9 olsa iyi olur aslında diyebilirim. Ondan sonracığıma şey yani insanlar hep kışlık giyinmiş. Allah dedim, ben Tarzan gibi çıktım böyle. İnşallah beni süzmezler çok fazla dedim. Bayağı da süzdüler beni. Ama ne yapabilirim? Yani yol üstü gardıroplarım yok sonuçta. O bakımdan ne giydiysem o. <laughs> Yani bu şekilde. Ondan sonracığıma şimdi güneş açtı arkadaşlar. Çok garip ya. Hava o kadar bozuktu ki ilk çıktığımda dedim güneş güneş açmaz. İnşallah daha da kötüleşmez. Şimdi güneş çıktı. Aa, bir dakika. Gidiyor galiba. Ya zaten saat 7'ye geliyor ve koşanlar var arkadaşlar yani. Koşanları görmek, koşan erkekler vardı. Hoşuma gitti açıkçası. Ondan sonra şey, bir de erkek çocukları giymiş. İki erkek çocuğu gördüm. Şort giymiş. <laughs> Onlar da beni görünce benim gibi varmış o der gibi baktı. Neyse işte. Nisan'ın sonlarına geldik. Daha hava bir tuhaf. Ben yürümeye devam edeceğim. Sonra yine konuşurum. Önümde bu tarafa bakıyor arkadaşlar. Orası deniz. Bir de orada yelken kulübü varmış. Arabalar park etmiş. Karşıdan karşıya geçince işte ilerisi deniz oluyor arkadaşlar. Şimdi yürümeye devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar karşıya geçeceğim. Oraya geçeceğim. Etraf bu şekilde. Şöyle, şöyle. Çünkü niye derseniz o taraf daha şey yani güzel. Evet, işte böyle bir manzara beni karşılıyor karşıya geçip denize doğru yürüyünce. Vapurlar falan var. Hava hem bulutlu hem arkamda güneş var. Yani şey yönünde, bu taraf batı yönü olduğuna göre o taraf şey oluyor, kuzey yönünde. Güzel bir manzara var burada. Deniz hafif dalgalı. İşte böyle. Vapur iskeleden kalkış yapmış arkadaşlar. Ve şeye doğru gidiyor. Herhalde pasaporta gidecek ilk önce. Çünkü şey yönünde ilerliyor. Güney yönünde ilerliyor bayağı. Şöyle ilerlese karşıya kadardı. Ama böyle ilerliyor. O nedenle öyle düşünüyorum. Bilmek isterdim şimdi vallahi de. Yani şu yasaklardan artık çok saat sıkıntısı oluştu. Hemen solumda da işte bu ne denir, anıtvari bir şey var. Böyle bir yol gibi yapmışlar, asfalt yol oraya çıkıyor. Eskiden açıktı. İnsanlar çıkıyordu. Ama şimdi kapatmışlar camla. Biraz daha yakından bakacağım ona.
Evet arkadaşlar, kapatmışlar. Yani üstünden atlayıp çıkmak mümkün, yoksa çıkılamaz. Buranın da manzarası bu şekilde. Bisiklet ve işte yürüme yolları falan var. Şurada bir park var. O şekilde güzel, hava güzel yani. Çünkü güneş olmasına rağmen yağmurluluğun da verdiği serinletme var. Güzel yani, yürümek hoşuma gidiyor. İşte burası park, tramvay geçiyor arkadaşlar. Aslında oynayasım var. Birisi de orada şey yapıyor. Salıncakta sallanıyor. Hoş bir görüntü. Su üstünde çiçekler bu şekilde yerleştirilmiş, bir hazne yapılmış. İçine toprak konulmuş ve içine çiçek ekilmiş. Sanki su üstünde gibi. Eğer su tam böyle üst seviyeye çıksa suyun üstünde gibi görünecek. Ama bu şekilde de güzel. Şu görüntü de çok güzel yine. Böyle tablo gibi. Havanın bulutluluğu da net bir görüntü sağlıyor. Bir de böyle gökyüzüne renklilik sağlıyor. Böyle değişik bir renk sağlıyor. Mesela güneş olduğunda gök bu kadar mavisini seçemiyorsun ama bu şekilde olunca daha iyi seçiliyor. Şöyle dalga sesleri geliyor bu taraftan. Bu şekilde. Denizin kenarında yürümek ayrı bir zevk tabii ki. Rahatlatıyor. Hele ki böyle bir havada ve böyle bir ortamda çok kalabalık olunca ya da çok böyle işte hava aşırı soğuk ya da sıcak olunca o kadar güzel olmuyor. Biraz da arkadaşlar şuraya oturup konuşmak istiyorum. Bakın buraya güzel taştan banklar falan yapmışlar, güzel. Evet arkadaşlar, şezlong tarzı olanlara oturmuş durumdayım. Aslında böyle yatış sergilemek de mümkün ama biraz nemlilik var yağmurdan, havadan. Bir de taş şurası, arka kısım tam taş. O da soğuk ve nemli. Yani benim de o üstüm olabildiğince ince. Yani bir zıtlık oluşuyor <laughs> gördüğünüz gibi o bakımdan. Üşümemek ve rahat hissetmek için öyle bir şey yapmayacağım. Şimdi karşımda deniz var. Harika bir görüntü söz konusu. İnsan burada rahat bir yatak olsa ve yatsa harika hissederdi. Çok rahatlatıcı bir hava ve manzara burada var. Ve güzel yani. Gayet rahat hissediyorum. Bunun haricinde iyi ki yani yağmur yağmaması da çok iyi oldu. Çünkü yağmur yağsaydı cebim de yok, çantam da yok, hiçbir şey yok. Elime cüzdanımı ve cep telefonumu alıp çıktım. Ve bu nedenle de ıslanırdım. Her şeyim de ıslanırdı. Cep telefonu ve de cüzdanım. Bu arada az önceki oturup konuştuğum yerde bir köpekli birisi geçiyormuş. Haberim yok. Kalktım, öyle bir köpek üstüme böyle, yani bana değmesine artık santimetreler kalmıştı.
Ve yani anlayamıyorum neden bu kadar yakınlaşmasına sahibi izin verdi. Köpek de bayağı devasa bir şeydi. Ve sonra yürümeye başladım ve yürüme rotamda aynı istikamette gittiğimi gördüm. Sürekli yolumu değiştiriyorum, işte sapıyorum. Yine görüyorum, rahatsız oldum açıkçası. Ve az önce de yine konuşurken burada bir adam geçerken böyle şeyime baktı. Ben şimdi cep telefonumu arkasına wallet'ımı koydum, yani cüzdanımı koydum ve o şekilde konuşuyorum, dedim Allah Allah. Gözümü var oldum yani. Böyle de oturup konuşmak da bir tuhaf oluyor. Otururken daha kimse yoktu. Sonra geçmeye <laughs> başladılar. Ben de bunu anlamadım da. Her neyse. Çok güzel bir durumdayım. Tek sorun tabii ki şunun taş <laughs> olması. Şurada bir sıfır bir minder olsaydı yatak falan. <laughs> O da olamaz tabii ki arkadaşlar. O zaman keyfime diyecek yoktu. Bir yandan vapurlar geçiyor, bir yandan martılar gökyüzünde süzüyor, bir yandan insanlar gelip geçiyor. Ben burada oturuyorum. Yani sakinlikten gerçekten çok hoşlanıyorum böyle yerlerde. Çünkü normalde buralar şehrin, yani bu Karşıyaka'nın en kalabalık yerlerinden. İnsanlar dolup taşıyor diyebilirim ve böyle oturup rahat rahat konuşmak pek mümkün değil. Hava sağ olsun, bir de yasaklar sağ olsun, Ramazan da sağ olsun. İnsanlar eve çekilmiş. Kimisi belki iftar açıyor. Kimisi soğuk diye çıkmıyor falan filandır herhalde. Ben çıktım, çok rahatım. Karşımda arkadaşlar binalar var. İşte konak falan var. Ya her yeri bilmiyorum da yani. Ve de nerede ne? Yani şu taraf şey herhalde. <laughs> Sanki siz görüyorsunuz da. Yani benim sol tarafımda Alsancak tarafı var. Pasaport tarafı. Önümde konak tarafı. Şu tarafta karantina falan tarafı var herhalde. O şekilde. Yani İzmir ayaklarımın altında diyebilirim. Ana taslak olarak yani en önemli yerlerini ne hakim olaraktan düşünürsek. Güzel. Şimdi yürüyüşüme devam edeyim ben. Evet arkadaşlar, burada yeni bir yapı keşfettim. Buraya mermerden veya mermer benzeri bir şey. Şu anda mermer dedim de beton da olabilir. Beyazımsı bir beton sanırım. Evet, mermer nereden çıktı? Böyle yapmışlar arkadaşlar. Buraya sanırım oturmak için ve denizi seyretmek için yapmışlar. Ben ona şey yaptım yani. Şurada bir de kırık parçalar var. Yeni mi yapılmış, ne olmuş? Şurada da bir deniz kabuğu şeklinde bir heykelcik var diyebilirim. Bakalım ne yazıyor. İlk defa görüyorum, bu yeni yapılmış. Neymiş? Triton'un borusuymuş. Evet, böyle bir şey arkadaşlar. Ben heykeli yeni görüyorum da. Belki de daha önce vardı, bilemiyorum arkadaşlar yani. Burada arkadaşlar botanik bahçesi gibi bir şey yapmışlar. Latince isimleri sanırım var ve Türkçe isimleri var. Böyle deniz kenarında yürürken keşfettim. Sonra detaylı incelerim belki de. Biraz şöyle bir bakayım da. Şöyle yürüme yolundan yürüyorum.
Şu şekilde şöyle bakın böyle şeyler var. Mesela bu dodenyaymış. Şöyle göstereyim. Pek yani şurada mesela yine sorgu otu. Bunlar acaba aktarlarda satılan şeyler mi? Yani şifalı otlar mı ki? <laughs> Böyle bunun ne olduğu belirsiz yalnız. Göremiyorum. Şefkat çiçeği. Afanthus africanus alba. Hangisi ki bu? Şu mu? Şu mu? Karışık yani. Ya işte böyle yapmışlar. Westringia fruticosa. Biraz güneş çalısı. Bu biraz çiçekli hoş gözüküyor bakın. Yani işte böyle. Daha uzanıyor o taraflara da. Böyle bir düzenleme yapmışlar. Burayı şu anda anlamış değilim arkadaşlar. Yani <laughs> aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bir şey geliyor daha ölülerin yıkandığı şeyler var. Tövbe tövbe. Ya bu başka bir şey de tabii ki burada. Ama ne olduğunu anlayamadım. Buraya da böyle beton döküm bir şeyler var. Belki de buraya top sektirip duvara saptırıp böyle böyle bir oyun. Sonra işte o botanik bahçesi tarzı devam ediyor arkadaşlar bakın. Yine burada Pennisetum saccatum. Değişik değişik yer. Santolina isimler de o kadar alengirli ki. Okumayı başarırsam yani Guinness'e gireceğim. Chama Epi Parisus Lavantinmiş. Şu herhalde. Ya insanlar bu Latincesini ezberlerse zaten botanikçi olur yani. Ama yine de tabii ki çok güzel bir şey yapmışlar. Hiç değilse bazıları akılda kalabilir. Bu ağacın da böyle çok böyle dallı oluşu, dal yapısı, eğim bükümü dalların değişik bir görüntü oluşturmuş. Yürüdüğüm noktadaki görüntü bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir görüntü diyebilirim. Şu şekilde. Gökyüzü de çok hoş. İşte böyle. Evet arkadaşlar, şu ana kadarki gözlemlerimi söylemek istiyorum. Aslında ben çimenlere oturup konuşacaktım ama çimenler bok doluydu, açık söyleyeyim. Hayvan boku sanırım. Köpekler çok gezdiriliyor burada. Ve şu anda da baktım ve gördüm ki çekirdek kabukları kaplamış burayı. Hiç hoş bir görüntü değil. Tamam, o taraflarda oturma yerleri falan var insanlar için ama çimenlerin temiz tutulması da birçok yönden çok gerekli bir şey. Mesela temizlik açısından çok önemli. Ya insan bir de çimenlere oturmak daha faydalı. Çimenlerde yürümek daha faydalı betondan. Yani bir durum var. Sonracıma piknik kurmak isteyebilir insan burada. Mangal izin veriliyor mu bilmiyorum. Yapmak isteyebilir. Çay, semaver kurup böyle demlemek isteyebilir. Yani çimenlerin temiz tutulması birçok yönden şart. Şart yani bu. Kişinin keyfine kalmış bir şey değil. Bir de toplumun kültürünün de göstergesi. Toplum ne kadar kültürse böyle şeylere daha çok dikkat eder.
Yani yapanların umurunda değil ama yani mesela iyi niyetle gelen insanlar, doğanın keyfini çıkarmak isteyen insanlar böyle şeyler karşılaşınca çok üzücü oluyor. Ondan sonracığıma bunları gözeten insanlar için, gelen turistler için, kültürlü insanlar için, bunların farkındalığı oluşmuş kişiler için çok önemli detaylar, çok önemli detay bile değil, çok önemli ortada olan gerçekler yani. Detay olsa keşke, her yerde var. Şu anda orada da gördüm, orada da gördüm. Hayvan boku. Yani çok berbat. Orada bir tane de ambalaj var. Yani yenilip bir şey ambalajı oraya atılmış. Yani çöp gibi oluyor. Yani bu çok kötü bir durum. Hem de çevrenin korumasına da karşı bir hareket bu. Yani çevre sağlığı açısından da aykırı bir tutum ve durum. Çok kötü bir şey. Bunları lütfen yapmayın. Tertemiz tutun. Kim olursanız olun. Yani bunları yapanlar bile bir yere mesela gittiklerinde ve böyle bir şeyle karşılaştıklarında belki de küfür ediyorlardır yani. O derece kötü gözüküyor. O derece kötü bir şey. Şimdi şöyle çekirdek dolu bir yere kim oturmak ister? Ben çekmeyeceğim bokları da çekirdekleri de arkadaşlar. Çünkü videomda bile yer vermeyeceğim kadar kötü bir görüntü. Hiç istemiyorum gerçekten yani onları çekmek ama söylüyorum. O nedenle dikkat edilmesini istiyorum. Bir daha lütfen çöp atmayın. Bakın şurada çöp kutusu var yani. Çöp, beton dökme beton yani düşünün. Ya orada var, sonra şurada var. Arasında bir 50 metre bile yok. Yani bir poşet alın içine koyun, sonra giderken de oraya atın yani. Bu kadar basit bir şey. Neden insanlar bu kadar bunları yapmaktan acizler ki? Aciz değiller, neden aciz davranıyorlar ki anlamış değilim. O nedenle lütfen dikkat edelim diyorum ve yürümeme devam ediyorum. Deminki konuştuğum botanik yerinden beri beni süzen iki kişi var. Onun için şimdi yürüyeyim en iyisi. Ya da evet, yürüyeyim. Önümde Karşıyaka iskele duruyor arkadaşlar. Oraya vardım. Yani Yunuslardan diyebilirim. Buraya vardım. Gökyüzü. Ve yani işte böyle. Güneşin karşıdan gelip şöyle bir şey yaratması, ahenk yaratması da hoşuma gitti. Çekeyim dedim. Eve geldim arkadaşlar. 6 kilometre yol kat ettim. Ve çok mutluyum.